Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle çok güzel bir haber veriyorum. Bayağıdır yayın yaptık. Bayağı alıştınız. Sonra böyle bir hafta falan ara verdik. Arada yayınlar açtık ama bugün her gün canlı yayın serimize başlıyoruz. Yani bayağı uzun bir süre boyunca her gün canlı yayın yapacağız ve şu anda bu videonun yayınlandığı anda ben canlı yayındayım. Saat on yedi sıfır sıfırda canlı yayın başlayacak. Saat aa, kaça kadar yayın olacak yani. Direkt canlı yayına gelin hızlıca video bitten sonra. Bugün sizlerle beraber Ronaldo'yu alacağız. Blanc'ı alacağız ve daha neler neler arkadaşlar. Ya bayağı bir coins kasacağız. Bayağı da bir oyuncu alacağız. Hemen hızlıca video başlayalım. E A Sports bize yılbaşı hediyesi de verdi. Bu arada yeni yılımız hepimizin kutlu olsun arkadaşlar. Haydi bakalım, E A Sports bize yılbaşı hediyesi de vardı. Onu da alacağız. Sizlerle beraber Ronaldo ile Blanc'ı da alacağız. Bayağı bir şey yapacağız yani. Hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar dün iki tane video attım. İkisine de güzel bir like sayısı attınız yani izlenmeye göre. Teşekkür ederim. Ve bir önceki arkadaşlar böyle kadromda yaptığım videoyu da bayağı güzel like atmışsınız. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Bu videoda sizlerden bomba bir like bekliyorum arkadaşlar. Eğer bu video çok güzel bir like atarsanız böyle videolar devam edecek. Like atın arkadaşlar. Sürekli video atıyorum yani. Like'ınızı esirgemeyin ve canlı yayınlarda dediğim gibi başladı. Nimo T V'de yayınlardayız yani. Evet, şimdi sizlerle beraber ilk olarak buradaki ödülümüzü alıyoruz. E A Sports'un bize verdiği ödülü gerçekten çok merak ediyorum. İnşallah güzel puanlar falan vermiştir. Cristiano Ronaldo için direkt alabilelim arkadaşlar. İlk olarak Toni Kroos çıkardık. Bir dakika, bu nasıl bir ödül lan? Abi birkaç tane verecek sandım. Bir Toni Kroos çok saçmaydı yani. Çok beklemediğim bir adamdı. yirmi tane beş bin X P. üç usta hediye bayağı iyi. elli altın hediye. on seçkin ve elli baston şeker. Çok iyi. Sadece on beş baston şeker daha kasabilirsek arkadaşlar çok güzel bir şekilde, hatta on tane daha kasmamıza bile gerek yok. Şu an çok ilginç. Bir dakika. Donduran futbola girdim şu anda. Burada kardan adam puanı falan var ama buradaki kardan adam puanını almamıza gerek yok. Buradan yüz elli puanı bir tane yirmi beş baston şeker alıyorum. Buradan yüz elli puanı bir tane yirmi beş baston şeker alıyorum. Ve burada da ödül veriyor bu arada. Gerçekten bayağı iyi. beş tane usta, yirmi tane seçkin ödül. Yıldız biletini aldığımız için bayağı güzel veriyor ve usta kısımda da kardan adam puanı var ama almayacağım. Ve seçkin kısımda da seksen dört artı garantili donmuş oyuncu var. Hadi açayım arkadaşlar. Video için sizlerle açıyorum. Zaten bu videoda bayağı bir şey yapacağız. Bunları da açalım. Çok da önemli değil. Zaten artık Cristiano Ronaldo hazır arkadaşlar. Artık Ronaldo'yu sonunda alabiliyoruz. Buna sevinebiliriz. Abi çıkabilecek en kötü adam mı çıktı bilmiyorum ama galiba öyle bir şeyler oldu. Boş verin, önemli değil. Hemen baston şeker yoluna giriyorum. Bu video gerçekten çok bomba video. Valla like atmayanlar like atsın şimdiden arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz. elli elli kardan adam puanı alıp yüz tane kardan adam puanı alıyoruz. Emeklerimizin sonucunda sonunda arkadaşlar Cristiano Ronaldo bizimle birlikte olacak. Hemen arkadaşlar buradaki puanı da alıyorum sizlerle birlikte. Ve sonrasında hızlı bir şekilde puanımız kaç oluyor bakıyoruz arkadaşlar. Puanımız tam dokuz bin puan. Ya tam dokuz bin puan. Hemen tıklıyorum. Cristiano Ronaldo artık bizimle beraber. Hoş geldin Ronaldo diyoruz. Gerçekten hoş geldin reis. Bugün paket açılımı falan da yapacağız bayağı. Haberiniz olsun, kesinlikle canlı yayına gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Blanc da geldi ve doksan üçlük Blanc'ı da sizlerle beraber alıyorum. Kadroda inanılmaz şeyler yapacağım. Bayağı coins falan kasacağız. Hepsi için hayırlı olsunlarınız yorumları alayım. Bu arada bayağı bir yorumları okuyorum. Bugün canlı yayında okuyacağız sanırım yorumları, bilmiyorum ama bayağı bir yorumlar da okuyoruz. Bayağı güzel şeyler olacak. Görmüş olduğunuz gibi burada Blanc'ı da aldık. Şimdi sizlerle beraber bir şey göstereceğim. Burada tahmin ettiğim şey mi var? Evet, saatlik yenilemeler başladı. Yani bugünkü canlı yayın en az beş saat sürecek. Yani en az beş kere saatlik yenileme olacak. Buradaki ödülleriniz çok fazla biriktiği Ve siz de Ronaldo'yu aldıysanız hem benim ödüllerimi açacağız canlı yayında hem sizin paketlerinizi açacağız. Bayağı büyük, bayağı bomba bir yayın olacak. Oyuna da Adama Traore geldi biliyorsunuz arkadaşlar ve Adama Traore için de paketler var burada, seksen altı artı donduran paketleri. Onları da isterseniz sizlerle açabiliriz. Hem seksen dört artı da hem seksen altı artı da çıkabiliyor. Buraya kadar kasarsanız canlı yayınları da hesap canlı yayında hesaplarınızda paketlerinizde açabilirim arkadaşlar. Şimdi biz Blanc'ı aldık ama ben Blanc'ı Ferdinand'ın yerine koymayacağım arkadaşlar. Ben Blanc'ı Sergio Ramos'un yerine koyuyorum. Sebebini de anlayacaksınız. Arkadaşlar kısa süreli bir olay yapıyoruz şu an. Sadece kısa sürecek bir olay yapıyoruz. Bayağı bir coins kasacağım ama bu sayede. Şimdi arkadaşlar buradan çalıştır diyorum. Derece transfer diyorum. Sergio Ramos'un derecesini transfer edip Sergio Ramos Sergio Ramos'u sizlerle beraber satacağım arkadaşlar ve bayağı bir coins alacağım. Yakında çok güzel bir gen yükseltme videosu da izleyeceksiniz bu arada benden. Onu da belirteyim. Onu da aklınızda bulundurun. Gerçekten süper bir gen yükseltme izleyeceksiniz. Bu video özel heyecanlı bir video oldu bu arada. Garip bir video oldu. Görmüş olduğunuz gibi Ramos bayağı para diyor. Ronaldo da yedi sekiz yazar. yedi milyon yedi yüz bin falan yazıyor. Gerçekten inanılmaz. İlk olarak bir Ramos'un ne kadar para ettiğine bakıyoruz arkadaşlar sizlerle beraber. Sergio Ramos'u zaten biz on beş milyon almıştık arkadaşlar. Sergio Ramos'un da değeri on iki buçuk milyon coins şu an ediyor. Bence gayet iyi. Geçen gün on beş milyon bile ediyordu. Keşke o sıra satsaydık ama çok da önemli değil. Şimdi sizlerle beraber arkadaşlar on iki milyon iki yüz elli bin coins'e koyuyorum. Bence gider diye düşünüyorum. Sergio Ramos'u pazara koyuyorum ve artık eski aktifliğimiz geri döndü. Her gün video haricinde bir de her gün canlı yayınlar ve uzun uzun canlı yayınlar. Hatta Team of the Year'ın geldiği gün yirmi dört saat bile canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Çok güzel destekliyorsunuz. Teşekkür ederim. Abone olmayanlar kesinlikle kanala abone olsun. Ronaldo'nun da değerine hemen hızlıca bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ronaldo da on buçuk milyon coins filan ediyor. Gerçekten düşmüyor adamın değeri. Süper ya. on milyon dokuz yüz bin coins'e gitmiş. on milyon üç yüz bine gitmiş. Ve on milyon dokuz yüz binin altına yok. Ben on milyon on milyon altı yüz doksan dokuz binden koyacağım. Belki gider gitmezse biraz daha azdan koyarız. on milyon hatta beş yüz doksan dokuzdan koyuyorum ya. Böyle koyacağım arkadaşlar. Gitsin diye böyle koyuyorum. on milyon dört yüz bin diye yazıyorum. Aslında benim pazar avantajımın kalkmasına da çok az kaldı ama çok da önemli değil arkadaşlar. Koyalım gitsin. Toni Kroos'a da bakıyoruz. Toni Kroos ne durumda? Toni Kroos hiç para etmiyor tabii ki. Normal olarak herkese bedava verdi. Bizim yıldız biletinde de coins kasacağımız ödül var. Bayağı coins kasıyoruz ve coins de alacağım bu arada galiba. Yani arkadaşlar bayağı iyi hazırlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi buradan da arkadaşlar doksan üç iken Maignan'ı da aldım. Yani ödül almaya doymuyoruz şu anda. Görmüş olduğunuz gibi Maignan'ı da alıyoruz ve doksan üçlük Maignan'ı da koyuyoruz. Kadronun kötüleştiğini düşünmeyin. Kadroda asıl büyük yenilemeyi daha yapmadık zaten. Onu merak etmeyin yani, yapacağız arkadaşlar. Maignan'ın da değerine bir bakalım. Maignan da üç buçuk milyon coins eder diye düşünüyorum. Ben üç nokta dokuz yüz doksan dokuz yazacağım. Bakalım arkadaşlar üç nokta dokuz yüz doksan dokuz bin coins çıkacak mı? iki buçuk milyon coins ediyor. O bayağı düşmüş. iki nokta dört yüz bin güzel yine de arkadaşlar. En azından Sergio Ramos'un e, alma, hiç almamış gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Sergio Ramos'u on beşe satmakla aynı. Çok da önemli değil zaten. iki nokta dört yüz bin coins'i arkadaşlar Maignan'ı da sizlerle beraber şu anda pazara yerleştirdim. Mağazaya koydum. İnşallah satılır. Satılmasa da çok da önemli değil. Çıkardığımız oyuncunun da değerini merak ediyorum. Bakacağım, çok değerli değildir diye düşünüyorum. Aynen, çok da değerli değilmiş. Şimdi arkadaşlar Donduran Futbol'a tekrardan giriyoruz sizlerle birlikte. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar baston şekerleri harcadık ve sıfır kardan puanımız kaldı ve bayağı da güzel durumlardayız şu anda. Ben çok memnunum şu anda oyundan. Bayağı güzel şeyler yapacağız. kırk bir usta puanım var bu arada. Yakında bayağı bir usta puanı da kasarak biraz daha bayağı özel şeyler yapabiliriz. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Gerçekten bizim için çok güzel şeyler olacak. Bugün özellikle bayağı bir şey yapacağız. Şu V I P puanlarını da alalım arkadaşlar. Bakalım kaç V I P puanımız oluyor. O otuz dokuz bin yedi yüz oldu. Oha, bugünkü canlı yayında saat gece. Aa, bugünkü canlı yayında çarkı çevir çıkanı yap challenge yapabiliriz arkadaşlar, haberiniz olsun. Gerçekten bugünkü canlı yayında çarkı çevir çıkanı yap challenge yapabiliriz. Ve on iki bin FIFA points bugünkü canlı yayında alabilirim ve pazar avantajım bugünkü yayında kalkacaksa ben neden bugün sattım bu adamları? Gerçekten boşu boşuna yüzde beş daha az para alacağız ama önemli değil. Bayağı bir coins kastık bugün sizlerle beraber arkadaşlar ve Team of the Year'da inanılmaz planlarımı sizlere söylüyorum şu an. Bu arada dünkü oyuncu Just One satıldı ha bir tane. Onu da söyleyeyim. Dünkü coins kasma taktiğini izleyenler için söylüyorum. Burada Sergio Ramos'u ve Ronaldo'yu ve Maignan'ı görüyorsunuz. üç tane oyuncu toplamda arkadaşlar otuz milyon coins'e yakın coins ediyor. yirmi beş milyon coins'i geçecek coins'imiz. Ve şöyle de göstereyim arkadaşlar size kadromu. Kadrom şu anda hiç gerilemedi bence. Bence gayet yerinde. Ratingi de aynı arkadaşlar. Sadece bir tane oyuncu değişti. Ama bu çok da önemli değil. Çünkü zaten ben kadroyu yenilikler gelecek. Yenilikler ekleyeceğim. Blanc değişmeyecek. Çok özel bir kartı var ama Ferdinand yerine kesinlikle en az doksan beş ratinglik bir oyuncu gelecek ve ben Ferdinand'ı Blanc'a basacağım zaten. Team of the Year geldiği zaman ya da gelmeden önce de bir gen yükseltme gelebilir. Buradaki santrafor değişecek. Buradaki sağ kanat değişecek. Belki Gerrard değişebilir. Bilmiyorum, ondan yüzde yüz emin değilim. Değişebilir. Sol bek kalacaktır diye düşünüyorum. Belki sağ bek de değişebilir. Kadro şu anlık bu şekilde. İbrahimovic de kalacak kesinlikle. Zaten yüz rating yaptık. Kalecimiz de bu şekilde yani. Bayağı bir planlarım var. Bayağı güzel şeyler yapacağız sizlerle beraber arkadaşlar. Oyuna da bayağı güzel şeyler geldi. Oyunun verdiği ödüller için de oyuna da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bayağı işimize yaradı diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar mağazaya da gelelim. Buradaki özel teklifleri Team of the Year'dayken alacağız. Yani bayağı bir FIFA points'imiz var artık. Ve Team of the Year'da bakalım kaç coins kasacağız. O gün de yirmi dört saatlik canlı yayının bir kısmında olacak. Team of the Year geldiği zaman direkt harcayacağız. Ama ben hemen harcamayı değil de en mantıklı şekilde düşünüp harcamayı düşünüyorum. Hızlı harcayıp coins kasmaktansa yavaş yavaş harcayıp en azından riske girmemiş oluruz. Onu da beraber canlı yayında zaten konuşuruz. O zaman arkadaşlar bu videoda kastığımız coinsler bayağı yüklü bir coins kastık bence. Bayağı güzel şeyler yaptık. Burada videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Gerçekten arkadaşlar müthiş şeyler var. Hemen canlı yayına gelin arkadaşlar. Link açıklamada zaten Nimo T V'ye Koray yazıp beni bulabiliyorsunuz. Yakında yirmi dört saat canlı yayın da yapacağız orada. Hemen gelin bence arkadaşlar. O zaman burada videomuzun sonuna geldik. Canlı yayına da hepinizi bekliyorum. Yayınlar başladı artık. Bugün birinci gün yani. Hoşçakalın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.